Birecik merkez, Birecik, Şanlıurfa'nın Birecik ilçesi merkezi, çarşı içi. Tabi bu en kuytu köşesi yani, öyle söyleyeyim. Ben daha geriden çekmeyi unuttum. Burası askerlik şubesi. Burası normal sıralı dükkanlar işte. Böyle gidiyor. Beko bayi, Arçelik, Market. Şu sol tarafım kar, şu karşı tarafta Fırat sahil kenarı var işte. Kafeler mafeler var. Şurada Birecik tarihi binalar var. Tarihi hapishane falan. Tamam. Burada tarihi binalar var. Yukarı çıkacağım Birecik Kalesi'ne de uzak biraz yukarıda. Bak tarihi yapılar bunlar. Bak uzaktan çekiyorum bak. Birecik Kalesi. Kale var. Birecik Kalesi Şanlıurfa Birecik Kalesi. Birecik Kalesi burası. Burada sebze hali var. Aha, sebze hali. Adam kaleyi kurmuş buraya, baksana.
Bak kalenin etrafını kale, bak şurayı kapatmışlar, şu girişi görüyor musun? Bak, bak şöyle mağara girişi var. Önünü kapatmış ve boyamışlar. Giriş yasak. Sonra altında dükkanlar var. Kalenin altında <laughs> normal vatandaşlar dükkan açmış. Bak böyle. Şurada girişler falan var. Yine kalenin arka tarafı. Birecik Kalesi'nin arka tarafı. Evet, burası da Fırat kenarı. Sahil. Devam ediyor burası. Şöyle aşağı doğru Birecik Köprüsü var. Oraya doğru devam ediyor. Hatta gideyim şöyle. Çarşı merkez bu tarafta. Ağaçtan kamufle olmuş. Şimdi burası Şanlıurfa Birecik'in Fırat Nehri üzerinden geçen Birecik Köprüsü. Fırat Nehri'nin üzerinde. Burada Birecik, Gaziantep, Birecik, Şanlıurfa dolmuşları da buradan kalkıyor. Şimdi birazdan Birecik Köprüsü'nün üstünden geçeceğim. Köprüsüne çıkacağım. Fırat Nehri üzerinden geçeceğim. Burada da otobüs firmaları var. Hemen Fırat Nehri'nin kenarında. Eski bir tarihi cami var burada. Şu yan tarafta kafeler var. Fırat boyu devam ediyor. Evet, şimdi Birecik Kavşağı'na gideceğim. Birecik Kavşağı çok tehlikeli bir kavşak. Fırat Nehri'nden üzerinden gelen, köprüden gelen ar- araçlarla bu Birecik merkeze giriş çıkış yapanlar Kaza yapma olasılığı çok yüksek. Burada çok dikkatli olmak lazım. Çünkü trafik ışığı falan da yok burada. Baktığım zaman. Şimdi ben buradan çok dikkatli geçmem lazım. Sağdan soldan. Evet, mevzu çok dikkatli geçmem lazım. Şimdi Fırat Nehri'nin üzerine çıkacağım. Burası Fırat Nehri. Şu an Birecik Köprüsü'ndeyim. Fırat Nehri Birecik Köprüsü'ndeyim şu an. Evet, köprüden Boğaz Köprüsü kadar yok ama uzun. Evet. İşin, işin en ilginç yanını söyleyeyim. Burası çünkü <laughs> daha demin Birecik'teydim. Yani Şanlıurfa'daydım. Şimdi ise köprüden karşıya geçtim. Gaziantep Nizip'e vardım. Yani bir dakika içerisinde Urfa'dayım. Bir dakika içerisinde Gaziantep'teyim. Evet.